Siyah siyah giymişiz. Çok uyumluyuz sevgili İrem. Hipnokuantum çalışmasına hazır mıyız?
Hazırız.
Güzel. İki elini uzatmanı istiyorum. Ellerinden birisi yukarı, diğeri aşağıya bakacak. Sık kullandığın elin yukarı olabilir. Güzel. Gözün açık ya da kapalı. Yukarıya bakan avucunun içinde ağır bir kitap olduğunu düşünmeni istiyorum. Diğer bileğinde bir uçan balon var. Çok kuvvetli bir uçan balon var. Şimdi sol elindeki kitabın ağırlığını hissetmeni, sağ elindeki bileğinden çeken balonla da sağ kolunun hafifliğini hissetmeni istiyorum. Derin nefes al. Gözün açık ya da kapalı, nasıl arzu edersen. Evet, harika. Sol elinde ağır bir kitap, sağ bileğinde bileğini yukarıya doğru çeken kuvvetli bir uçan balon var. Harika. Gözün kapalı, devam. Sağ bileğini tuttum, solu serbest bırakabilirsin. Serbest bırak. Evet, bırak, bırak, bırak. Ben bileğine bastıracağım. Bileğin yukarıya doğru çıkmaya devam edecek ve bu hareket daha da derinleşmene destek olacak. Tekrar bastırıyorum ve biraz daha. Tekrar bastırıyorum. Her harekette biraz daha derinleşiyorsun ve biraz daha derine. Biraz daha derine. Harikasın. İzin ver. Uçan balon bileğini daha da yukarıya doğru çıkarabilir. Çok güzel. Şimdi bileğini bana bırak ve derinleş. Derin ve derin. Biraz daha. Harikasın. Birden 10'a kadar sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Derin bir nefes al ve derinleş. Derin. Harikasın. 4 rakamını unutmanı istiyorum. Birden 10'a doğru sayarken 3'ten 5'e geçiyorsun. Derinleş, nefes al, ver. Bu çalışma bitene kadar 3'ten 5'e geçeceksin. Aradaki rakamı unutuyorsun. Derinleş ve derinleş.
Birden 10'a kadar sayar mısın?
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Harikasın. Tam olarak birden 10'a kadar saydın. Teşekkür ediyorum. Derin nefes. Artık 4 rakamını tekrar hatırlayabilirsin. Gözlerini açabilirsin. 4 aldı başını gitti, değil mi? <laughs> Hafızana gelen bir anı, bir olay, herhangi bir şey oldu mu? Olmadı. Çok güzel. Harika. 4'te travman yokmuş. <laughs>